İşte günlerden bir gün Ela Gözlüm. Yeni bir başlangıçla bitecek ömrümüz. Amenna ve sadlakla. Hala hoşça geçse günümüz. Hangisine tasa edeceğiz şaştık. Ölüm derdi kalım derdi derken. Dimyat'a pirince giden misali yolun ortasına ulaştık. ölüm bir hatıra gibidir insanda. Ka hatırlanır, ka unutulur. Fakat bir gün, bir gün nihayet gözle görülür, elle tutulur. Şimdi taştan çıkardım ekmekle çorba içmediği sıcak sıcak. Fakat yarın kim diyebilir ki Turgut hatıra olmayacak? Unutmak istiyorum zaman zaman. Ne yapsam ne etsem olmuyor. Kabulleniyorum, kabulleniyorum da. Gel gelelim, içim içimi yiyor. Nasıl ki unutamaz insan bir kez gerçekten sevdi mi? Senin anlayacağın ila gözlüm. Şimdiden alıştırıyorum kendimi.